Diyanet İşleri Başkanlığı'nın kadınların Diyanet'in istediği şekilde örtünmemesinin ahlak ve edebe aykırı olduğunu belirttiği 1 Ağustos hutbesinin kamu kurumlarında başörtüsünü dayattığını söyleyen Berrin Sönmez, "Siz zalimlerdenseniz ben sizden değilim" diyerek başını açtı. Diyanet İşleri Başkanlığı'nın 1 Ağustos'a yayınladığı kadınların giyim kuşamlarını hedef alan Cuma hutbesini geçmişteki başörtü yasağının rövanşı için bir başörtü dayatması olarak değerlendiren feminist yazar Berrin Sönmez, başörtüsü zorunluluğu getirilmesi ihtimaline karşı şimdiden başımı açıyorum diyerek Diyanet İşleri Başkanlığı'nı protesto etti. Sönmez, kendisini harekete geçirenin Diyanet'in Cuma hutbesinin ana fikri kadar kamu kurumlarını başörtülü olmayan kadınları ima ederek inisiyatif almaya çağıran ifadeleri olduğunu vurguladı. Hutbede yer alan uygunsuz kıyafetlerle toplumsal alanlarda, hele hele kurumsal özelliği olan mekanlarda bulunmak asgari ahlak kurallarına bile meydan okumaktır. Bu çağdaşlık değil, ilkelliktir. Ahlak ve edep ölçülerinin çiğnenmesine sessiz kalan herkes büyük bir vebal altındadır. Çünkü neslimizin iffetini, edebini ve ahlakını korumak hepimizin ortak sorumluluğudur. İfadeleri Sönmez gibi birçok kadın tarafından eleştirildi. Ahlakın kadın bedenine indirgenmesinin kabul edilemez olduğunu belirten Sönmez, yaklaşan tehlike için ülkemizi ve kadınları uyarıyorum dedi.
Benim örtünmemden güç alarak başkalarına bu baskıyı yapabileceklerse ben buna araç olmam. Çünkü Diyanet'in kurumsal yapılarda özellikle diyerek Nur suresinden ayetleri hatırlatması ve bunun asgari ahlak temelleri vesaire şeklinde ifade edilmesi o hutbede beni şimdiye kadar aldığım bazı bilgilerden anlattığım örneklerin artma ihtimalini düşün. Artma ihtimali var bunların ve neden? Diyanet çünkü iktidarın propaganda aygıtı. İktidar pek çok yapacağı şeyleri önce Diyanet'e söyletiyor ve bu Diyanet'e söylettiği şeylerden birisi bu olabilir.
Evet.